Türkiye'de drag yarışları denildiğinde akıllara ilk başta Konya geliyor. Çünkü Saraçoğlu pistinde yılda onlarca yarış düzenleniyor. Pist, hız tutkunlarını bir kez daha buluşturdu. Farklı illerden gelen 27 lisanslı sporcu kendilerine has donattıkları araçlarla kozlarını paylaştı.
Cumhuriyet Kupası yarışları gerçekten çok iddialı. Hani çok sağlam araçlar var. Biz de kendi çapımıza tabii bir iddiamız var.
Bu sene arabamızda biraz daha uğraştık arabamıza. Bakacağız artık.
Hedef ne?
Hedef 12, 11,5, 12 saniye arası.
Aracın özellikleri 1.6 Dodge VTI motor, B16A2 motor. Aracın üzerinde 11.2 yüksek sıkıştırma piston var. Stage 2 baskı balata, dereceli egzantrik, nitrojen sistemi, dayalı döşeli.
Sıralama turlarının ardından araçlar sınıflara ayrıldı. Sonrasında ise asıl yarış başladı. Yarışçılar tekerleklerin kaymaması için başlangıç çizgisinde lastikleri defalarca ısıttı. Her yarışçı kendi aracına güveniyordu. Hepsinin ortak hedefiydi şampiyon sıfatını almak. Yarışlara Konya'yı temsil eden güçlü araçlar da katıldı.